Gereğine binaen dün saat 11'de meclisi kapattık. Yola çıktım. Bugün saat 11'de Çorlu'da vatandaşımızla beraber olmak için, teşkilatlarımızla beraber olmak için geldim. Bizde ara vermek, dinlenmek, tatil yapmak diye bir anlayış yok. Daima yarın seçim olacakmış gibi hazırlık var. Onun için geldim. Bugün
İşleriniz nasıl? Memnun musunuz işlerinizden? Sporumuz güzel gidiyor efendim. Şikayetiniz var mı? Ziyaeddin Bey burada bak. Her şey söyleyebilirsiniz. Dinleme, konuşma geldi. Peki. İyi günler.
İyi. Ne güzel. Tebrik ederim efendim. Aynen öyle. Onun için geldik. Haklısınız. Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Nasılsınız? Tekirdağ Milletvekili Sayın Ziyaeddin Akbulut. Seçiliyor, acaba geldik. Bir talebiniz var mı? Bir ihtiyacınız var mı? Hayırlı işler.
Nereden getiriyorsunuz helvaları?
Trabzon.
Bitti. O kadar. O kadar.
Hayırlı işler kardeşim.
Kolay gelsin.
Nasılsın? İyisin?
O kadar. Vekilin vekili var.
<laughs> Sağ olun efendim. Onu belediye aldı, çalışıyor. 2 kilo.
Tamam ya. Nasılsın, iyi misin?
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Sağ ol vekilim, sizler nasıl?
İşler nasıl?
Çok şükür Allah.
Allah iyilik versin efendim. Kolay gelsin. Hayırlı işler dileriz.
Ama şu emeklilerle biraz oynayın be vekilim be. 1.98, 1 milyar maaşı 19 lira para alacağız ya. Ondan sonra niye çalışıyor emekli adam? Çalışacak tabii, ne yapacağız çalışmıyor?
Durmak yok yolda, hep çalışacağız. Ben de emekliyim.
Memurlara %4, %5, bize gelince Bağkurlara %1, %2. Ne yapacağız bu 20 lirayı? Ondan sonra size oy vereceğiz. Hiç olacak iş değil vekilim bu. Çok düşünmek lazım.
Yok.
Şunu sevgili genel başkanımıza söyle bir şeyler, başbakanımıza da bir şeyler olsun yani.
Şimdi söyleyelim de ama gerçekten emek...
Öldük.
Tekirdağ Milletvekili Sayın Ziyaeddin Akbulut.
Nasılsın, iyi misin?
Var mı bir talebiniz?
Kolay gelsin efendim. Hayırlı işler. Hayırlı işler efendim.
Hayırlı işler.
Karışamıyor. AK Parti kazanırsa belediye o zaman karışacak, tamam mı?
Tayyip'ten nasıl memnun olayım? Ben kötülük için söylemiyorum. Adamdan bile memnun değilim.
Hocam.
Gözüküyor ama biz bu göstergeyi AK Parti destekleyen biri olarak ben söylüyorum yani. Bu süreç içerisinde o rahatlığa biz kavuşamadık yani. Taban olarak destekleyen bir tabandık ama beklediğimizi alamadığımızı düşünüyoruz. Yani bu tür şikayetlerimiz acaba Tayyip Bey'in danışmanları kendisine ulaştırmıyor mu, ulaştıramıyor mu yani?
Şöyle.
Nasıl ulaşacağız yani başka türlü?
Bu bir, sen ödüyorsun ama sen kazanıyorsun, ona göre ödüyorsun. Ben bunu kazanmıyorum ki ödüyorum. Ben gittikçe borçlanıyorum, ödüyorum.
Mesela bu son zorunlu sigortalarda hepimize basmışlar 35 lira en düşük. Ya benim borçlarım gırtlağımı aşmış.
Götürmüşsünüz. Götürüm abi.
Nasıl araştırmış da bana öyle bir sigorta şeyi çıkarmış? Her ay ödemek zorunda olduğum bir sigorta bedeli.
Ama bu yaştan sonra ne yapalım? Bir fabrikaya gitse fabrika bizi alır.
Ya ben şu an nefes alamıyorum. Çoluk çocuğumun geçimini geçindirmekte zorlanıyorum.
40 yaşındayım. Mesela hala da kirada
İşim gücüm fatura ödemek.
Birisi ödemeden öbürü üstüne biniyor. Ben bunun çabalarken bir de bana çıkarıp zorunlu sigorta ödeme bedeli çıkarınca Tayyip Bey'e ister istemez ben desteğimi çekmek durumunda kalıyorum. Ve şu an alternatifi var mı? Yok. Yine vereceğim. Ama bu dertlerimi de bu platformda ben iletmek istedim yani.
Aynen. Yani ne olur burada insan yürüyor ya. Yani ne olur buraya.
Onur Azda ya yağmurda çamurdan olur burası fırtınada. Rezillik efendim. Başkanımız Enver abi, Sayın Vekilimiz burada.
Başkanım hoş bulduk. Buyurun başkanım.
Pazarcılar Başkanı.
Nasılsın başkanım?
Buyurun. Bir böyle fotoğraf alıştı bize bakalım. Enver Bey pazar, Enver abi bize kıyafet çekmiş efendim.
Buraya geçelim. Vekilim şöyle gel.
Yapma ya.
Tam pazar yeri efendim.
Vay vay.
Şöyle buyur.
Oraya mı oturuyor?
Başkanım sen de geç buraya.
Kusura bakmazsın.
Bu süreci önündeki kapalıya geçeceğiz.
Buyurun Sayın Basın, Ercan abi.
Şu an Çorlu'da mevcut salı pazarında bir pazar yerimiz var.
Buyurun aç kaldık demeyin.
Hazine'den talep ettik 9 yıllığına belediye ile beraber. Altı yapıyor, üstünü yapıyor inşallah. Çalışmalar devam ediyor hazine yeri.
Nerede o?
Çorlu Diş Hastanesi, Atakent'in üstünde. 9 yıllığına.
Ama semtime ait olacak mı? Daim var.
O semte ait olacak, salı pazarına olacak.
Daim. Yemek bu.
Enver abi sağ olsun.
Samimi söylüyorum.
Şey yapmış.
Yazın en güzel yemek başkanım bu.
Hep yerlere bir saniye. Bir dakika, oturacağım, bir saniye müsaade arkadaşlar. Bir dakika müsaade edin.
En güzel yemek bu.
Bıçağı ne yaptınız?
Yazın en güzel yemek.
Bıçağı? Bıçağı alayım bir saniye.
Bizim arkadaşlar gelin Mehtap Hanım. Bütün bayanlar gelsin. Hemen.
Efendim şey.
Gelin arkadaşlar hep bize birer lokma var. Gelin. Buyurun.
Hiç kimseyi. Çorlu'ya ayağını atan bir misafir, bir yabancı bulur mutlaka yemeğini yedirir.
Sayın Vekilim, Trakyalılar böyle.